Geldi mi Rusya, atladı değil mi?
Pompake.
Beyler sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Atladı geliyor kanka. Geç bağlandın oyundan çıktığın için.
Ya oğlum.
Hangara dağıtsanız, hangara dağıtsanız.
Yiğit.
Kanka başı ben aldım.
Hangara adam geldi kanka.
Anasını satayım. Geldiler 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 geldiler.
Ay yanımda adam var.
Abi silah abi silah abi silah abi silah abi silah abi silah.
Yanımda adam var.
Adam silah buldu adam silah.
Nereye kaçıyorsun? Amına koydumun
Dünya hain, dünya hain, haydi
lan.
Adam silah buldu.
doldur başlasın.
Adam silah buldu yanımda.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Lan lan.
Kanka gir gir gir.
Sen çok iyi bir detaysın.
Aa. Adam kanka anasını satayım.
Kanka şatkanı var. Adam var.
Kanka al şunu artık, gel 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 gel.
Ya abi canı bir ya.
Usta yapmayın ya.
Ah be.
Bir silahını alsana şeyi bir tanesini.
Oğlum ne yaptın?
Yanımda.
Kanka orada iki kişi daha var içeride.
Aldım da çabuk gel.
İçeride iki kişi daha var.
Bıtfın tutuyorum seni.
Aynen
Ben Bıtfın'ı alıyorum.
Tut kanka.
ses ol, ses ol, sus.
Kit varsa alırım. Kit varsa alırım.
Sus sus.
Hiçbir şeyim yok. Al kanka.
Okey okey.
Sessiz.
Yo yo gerek.
Gel yavrum gel, girdik.
Gel Yiğit.
Girdim paşa.
Bandaj atayım mı?
Gel gel, ben önden girdim, önden girdim.
Girdim.
Bunun bir amına.
Öndeler öndeler öndeler.
Düştü abi. Sıkıntı yok değil mi?
Siz mükemmel bir detaysınız.
Yok.
Buradan da çevirmeyiz ya.
Kanka bir lootlanalım mı önlere doğru?
Ya.
Böyle bir özlü söz yok.
Ananı
Sen ne diyorsun?
Kanka ne yaptın kanka?
Yapma be moruk ya.
O özlü sözleri söylerken.
Hayırlı olsun.
Beyler hadi çok hızlı oynayacağız, çok hızlı.
Aa lan geliyor lan. Devamı geldi, devamı geldi.
Çok hızlı. Tamam.
Lan destek atın lan, yiyecek bunlar beni.
Düşme sakın düşme. Sakın düşme.
Geldim geldim geldim.
Bekle.
Sakın düşme, geldim.
4 saniye.
Info ver, info ver, info ver.
Lan önümde de. Oha oynayışa bak anasını satayım, bok gibi oynadım.
Çok iyisin. Çok iyisin. Bitti mi?
Bitti bitti.
Helal hoşluğunuz var lan sizin.
Arkadaşlar benim hala götümde donum yok. Teşekkür ederim.
Sizin helal hoşluğunuz var oğlum.
Aha.
Aa beyler.
O ne lan? Oğlum o nasıl sıkış lan?
Oy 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 senin nasıl?
Zentox, Zentox bitirmesin.
Bıtfın sen de gideceksin. Bıtfın sen de gideceksin, dikkat et.
Beni bitiremez. Şu hangarın arkadan gelsene.
Geldim yavrum, geldim.
Kanka ben bir ite ölüyorum.
Yiğit geldin sen.
Geldim yavrum.
Kanka.
Nasıl öldüm lan ben?
Böyle bir
Tam
Kanka adamda bir şey var mı?
sıkış yok.
Anasını
felaket
Adamda bir şey var mı? Adamda bir şey var mı?
Böyle bir sıkış yok.
bilmiyorum.
Böyle bir sıkış yok. Var.
büyük büyük ihtimal.
Bu gay mi?
Zentox geldim. Yanındayım.
Ya abi böyle bir
Nereden sıkıyor nereden? Bitirmesin bitir. İbnenin çocuğu.
Nasıl bitirdi lan önüm?
Aa burada burada burada.
Kanka dur iyi oynayın.
Aa burada burada burada.
Gördüm gördüm.
Gel. Gel eline silah al. Sen nasılsın lan böyle?
Ya şak ya bitirdi. Lan şeyi ne?
Aa kim attı o molly'yi? Lan tutsana.
Ben attım ben.
Tutayım da.
adamın tek olayı
Hadi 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 sellimizi hadi. Çok seri rushlayacağız hadi.
Vursana lan. Amını siktiğim.
Aa sıkıyorlar.
Aha lan sıkıyorlar. Bas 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 oyna.
Hadi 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 beyler. Gördünüz.
Nerede abi ben bunlar? Evdeler değil mi?
Evde var.
Aa
Arabada var.
Arabada ikisine de çok vurdum.
araba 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 araba. Anasını satayım.
Canı sıfır, canı sıfır, canı sıfır.
Dayı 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 dayı.
Kanka bunlar ikisine çok vurdum.
Çok malca oynadık be.
4 kişiyim.
Osmaniye boşluk dumanıyla coştuk.
Dayı.
Gelen var ha yanımıza.
Hadi bakayım he.
MC yaralı güvercin.
Dayı beyler 3 numara videoda beyler, ona göre oynayın.
Anasını satayım.
3 numara videoda mısın?
Anasını satayım. Anasını.
Ananı
Allah
Beyler ben öldüm. Ben rahat öldüm.
Muhammed diye arkadaşım var. Bana borcu var. Selam olsun.
abi.
Bu ne lan? Harbi zehir ha.
Beyler rahat öldüm.
170 lira. Yardım abi, teşekkür ederim. Bakayım şu amcayı izleyeyim mi?
Geldi geldi. Lan nereden sıktı?
Neredesiniz lan?
Buz atan var lan böyle.
Bacım ses var mı bacım?
Kötü biri miyim ben?
Hey mikrofon elephant.
<laughs> Yok kanka bu eli temizliyoruz ya harbiden.
Bu el bizde bizde.
Çıktı.
Anan amına koyayım ya. 5 saniyelik Abbas yanmasam verdiğime göre.
Bu eli temizledik baba.
Harbi mi diyorsun lan?
Aynen.
Kardeşler yine geliyor.
Tamam. Buradan çıkamayan toptur o zaman. Şaka yapıyorsun.
Abi yan yana gidiyoruz. Silah bulamazsak yarrağı yedik şu.
Amına.
Oş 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 adamlar
Hayır ben havada takılıp
Beyler silah yok.
herifler at.
kaldım kanka.
Kanka herifler bizi alacak.
Silah yok amına koyayım.
Nerede nerede nerede?
O pompake.
Aa buldum, silah buldum. Pompa
Bir tane indirdim ki.
Ama aşağıda adam var bile.
Sen ne yaptın? Vurdum ona, vurdum bayağı.
Zentox geldim kanka.
Bayılttım ki, bayılttım ki. Ben gidiyorum ki.
Selim adamsın.
Tamam Zentox top.
Adam mermi çekmiyor ki. Mermi çekmiyor ki adam. Yani.
Nerede bu kardeşler?
Ben
Elimde vektör amına koyayım. 19 mermi.
Aa, aşağıda birinci katta, birinci katta, birinci katta. Alır mıyım?
geldi amına koyayım. Buraya geldi. Lan bu ne iş?
Oha oha oha. Abi aldım diyeyim bana ya.
Oo.
Helal lan size.
Adam top oldu.
Pompake.
Geldim işte dostum,
Karım yaptım onu.
Yapıyorsun ki kardeş.
Uzak
Biraz ses
Girek mi?
hangar da var.
Girek mi? Girek mi? Girek mi? Girdim girdim girdim.
Gir amına koyayım gir.
18 mermi. Ananı. Ne oluyor abi? İkide bir.
Ananı sikeyim eğim koyayım derken öldüm. Pompake.
Geliyor. Geldi bir dakika.
Kanka gel. Kafa gösterme, kafa gösterme, kafa gösterme. Gelsin boşver, kendisi gelsin.
Ben oynayacağım ona.
Kardeş gittin ya.
Vuramazsan topsun.
Ya siktir.
Bota öl.
Yine havada kaldık lan.
Silah yok beyler.
Kardeş ananı. Kaç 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 kaç.
Tamam silah var.
Oha.
Kanka sıkıntı.
Tamam bıttın aldım onu.
Şöyle siftahımızı çalmayla açalım.
Kanka ben öldüm. Geldi.
Nerede lan?
Helalsin oğlum. Son. Senin son. Arkanda.
Anasını sat.
Amına koyayım.
Oğlum tek attı, tek attı, tek attı.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Yedi. Diğeri mi geldi amına koyayım?
Kanka adamlar geldi. Şurayı bir temizleyelim.
Ay.
Ay babayın uşağı.
Oyna Selim. Sakin ama.
Dayı bunlar. Burada adam gözüküyor mu?
Aa açıkta açıkta. Uzun uzun.
Yedi de biraz. Orada kapışıyorlar. Gelin oraya gidelim isterseniz.
Gel gel gidelim ya.
Gir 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 gir.
Gel gel git.
Araya sığınacak. Çıktım pencereden.
Ya üstten çıkayım mı be?
Yer mi beni? Yer mi beni? Yemedi.
Çık çık çık, ben üstten çıktım.
İbneye bak. Korktum.
One more, one more. I think one more nigga. Evet kanka, one more.
Abi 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 abi. Arkanda arkanda arkanda.
Arkamdaymış amını Burada
Atla atla oyna oyna.
Sen zavallı bir adamsın.
burada.
Helalsin lan, helalsin lan.
Şeyi mi tutsan? Şeyi mi
Gel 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 içeri gel.
Kanka beni tut, beni tut, beni tut.
tutsan acaba? Selim'i mi tutsan?
Şu içeri gireyim de öyle tut. Kanka böyle
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kanka tutamıyorsun, tutamıyorsun.
Tutuyor lan, tutuyor.
Lan tutuyorum şu an, seni tutuyorum.
Aa beni tutuyormuş amına.
<laughs> Ya.
Kanka niye bırakıyorsun? 2 saniye var, mal mısın?
Kanka <laughs> tutsam. Öleceğiz.
Oğlum.
Kardeş burası. Aa adam var lan içeride. Okulda.
Hani?
Okul diyorum anasını satayım.
Okul ne? Ay kar attı bana. Sıyırdı geçti.
Kanka girek mi? Ben yakınlaştım.
Aa, aynen.
Girdim girdim girdim.
Aa üstte üstte üstte.
Beni açıkta yakalamaz inşallah. Allah belanı versin ya şu ağzıma.
Çok az canı.
Kanka one more bitti. Headshot'lı.
Ben de vurdum ona.
Usu yapma be.
Üstten oyna ya merdivenden.
Geldiler.
Dur bakayım. Gelirse bırak, gelirse bırak. Kanka gir, gir, gir. Geldim.
Bekle bekle. Üste üste üste.
Nerede lan bunlar? Abi kafam karıştı abi. Takılma abi, sırası değil, sırası değil.
Bekle yukarıdan oyna.
Abi oha oradan.
Yapma.
Kanka oradan buranı ilk defa gördüm bu. Ulan al ikisini var ya.
Sevgilinden mi ayrıldın? Sağlık olsun.